Mutlu perşembeler, günaydın diyorum. Benim için sabahın çok erken bir saati. Saat sekizi geçti, sekiz buçuk. Ben uyandım. Uyandım. Keşkülle bir güzel koşuşturduk. Sabahları böyle pek bir neşeli oluyor. Pek bir sevdirmek istiyor kendini. Onunla seviştik, oynaştık. Bir güzel. Ondan sonra şimdi günüme başlayacağım. Hemen bir ilacımı alacağım. Ondan sonra da kahvaltı hazırlayacağım kendime. Pratik bir şeyler hazırlayayım istiyorum. Bir başına insanın canı yemek yemek de istemiyor. Bir yumurta haşlarım böyle hemen ekmek, peynir, zeytin. Yumurta yeter. Doyurur. Büyük bir şeyler yapmayacağım. Ondan sonra bakalım gün içinde neler yapacağız. Hiçbir planım yok. Hiçbir işim yok evde. Bakalım gün bize neler getirecek. Hadi o zaman başlayalım. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Oh, öpücük, öpücük. Kuş bekliyor böyle çatılara konan kuşları bekliyor. İzliyor. Kuş gelince bir heyecanlanıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. <laughs> Annesinin balı bu. Annem. Kuş yok mu? Yok mu? Kuş gelmedi mi annem? Oy kuzum. Balım benim balım. Seyret annem sen. Seyret. Yağmur yağarken de şaşırıyor. Yağmur yağarken de bakıyor, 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 şaşırıyor. Ne olduğunu anlayamıyor. Çıkan sesler onu ürkütüyor biraz. Çok şiddetli olduğunda. Seyret annem, ben mutfağa gidiyorum. Kahvaltı hazırlamaya. İki tane biber koydum tost makinesine. Bim'den aldığım iki tane böyle bazlama vardı. Bazlama yemeye karar verdim. Yumurta pişirmeyeceğim. Nasıl yapayım? Tamamını yiyebilir miyim acaba? Yerim ya. Başka bir şey yok. Ayırayım ortadan ikiye.
Yarısını mı yapsaydım diye düşündüm ama yarım çok tane vermiştim bazlamada. Yağ süreyim, şöyle tostu ısıtayım. Bu bizim Lutenisalardan, Bulgaristan'dan almıştım gelirken. Sürerim. Kavanoz da bitiyor artık. Kaşar koyarım arasına. Zeytin, çay. Çayım hazır. Daha ne olsun? Ne olsun daha? Ya çok şükür hamdolsun. Bunları da bulabiliyoruz yani. Bulamayabilirdik. Hemen böyle biraz tereyağı alayım ben onu. Süreyim. Hazır olsun. Biberler közlenince koyarım. Evet. Müge de başlıyor. Müge'yi izlerken her zamanki gibi çoğunlukla kahvaltı ederim Müge'de. Dün BİM'e gittim. Çıktım şöyle bir yürüyüş yapayım dedim. Akşam saati, akşam ezanlar okunmadan. Gittim, BİM'i gezdim. Oradan çıktım. Şok'u gezdim. Oradan çıktım A yüz bire gittim. Sonra döndüm dolaştım. Hemen bizim burada iki tane BİM, bir tane A yüz bir daha var. Onlara girdim. Niye girdim? Çünkü farklı ürün geliyor bizim burada. Sizin orada da öyle midir bilmiyorum. Bir tanesinde bizim evimize yakın olan BİM'e içlik gelmiş. Erkek içlik. Baktım var L beden, M beden. Oğlum alayım dedim. L'sini alayım diye düşündüm. Sonra dedim ki gideyim bakayım. Diğerlerinde de var mı? İkincisini falan alırım. Hani iki tane değiştirmelik olur. Ee, kaşar da keseyim bu arada konuşurken. Hem konuşup hem de iş yapamıyorum. Ya konuşuyorum sadece işim kalıyor ya da işimi yapıyorum. Böyle bir vaziyetteyim ben. Şöyle yapacağım. Dilim dilim keseyim. Şöyle kaç tane koysam? Üç olsa. Bir tane de şöyle yapalım. Tamam, yeter. Dolaştım, yürüyüş yaptım, üst mahallelere gittim. Ha, açıkçası neyse kahve içerken anlatayım ben size bunları. Ah, biber patladı. Evet.
Yetsin bu kadar. Göçmenliğimi her yerde konuşturuyorum değil mi arkadaşlar? <laughs> Göçmenlerin bir e, biber düşkünlüğü vardır çoğunlukla. Bazlamamın üstüne de bir süreyim tereyağı. Daha lezzetli olur. Bizim evde oğlum kulakları çınlasın. Derste midir şu an bilmiyorum. Bugün canlı dersi vardı. Bazı gün, çoğu gün online dersleri çocukların da. Şey, bu da fazla geldi ya. Şöyle bırakayım. Ee, tost oğlumdan sorulur. Öyle güzel tost yapar ki eminim çok özlemiştir kendi tostlarını. Sordum yurtta tost var mı diye. Var tabii dedi. Arada yaptırıyormuş canı istediğinde. Ee, ama diyor şey ben dedim. Ama seninki gibi olmaz. Senin tostun gibi. Biraz büyük geldiler ama. Şey, seninkiler gibi olmaz sanırım diyorum. Evet diyor. Çok öyle özene bözene tostu çok sevdiği için envai çeşit şeyler katar içine, özel kendi sevdiği şeyleri işte eve gelince tost yapar. İçlik aldım işte dedim, yanında bir şey istiyor musun, sana kargoyla göndereceğim, ne istersin? Yavrum benim. Bursa'nın toprağını koy diyor. E sonra şey dedim. O zaman e, bir kavanoza koyayım, açıp açıp koklarsın. Böyle. Özlem böyle bir şey. <laughs> Çok şükür, hamdolsun. Hamdolsun. Bugünlere de şükürler olsun. Hepsinin bizim hayatımızda çok büyük önemi var. Sokaktan aldığımız sandviçler var ya, bayılırım onun tadına. Çocukken oyun oynardık, sandviççi geçince anne salça ekmek, bayılırım. Çocuklarım da bayılır. Bu salça kültürü sanıyorum diğer şehirlerde pek yokmuş arkadaşlar. Bir tarafa da biber salçası süreceğim. Şöyle. Biber salçasını da severim. Tatlı. <laughs> Tatlı biber salçası. Şöyle. Yetsin mi? Yetsin. Tamam, şurada kalsın. Biraz tuz ekelim. Hemen kaşarları diziyorum.
Ve azıcık kaşarların üstünü de ısınsın ve erisin diye bastırıyorum. Evet. İlaçlarımı demirbaşım. Tamamdır. Bu hazır bence. Çıkarıyorum. Nasıl yapalım? Nasıl alalım seni? Nasıl alalım? Nasıl alalım? Allah. Sıcak. Allah'ım. Çok güzel oldu. Bunu hemen alayım şöyle kenara. Yanmasın sıcaktan ve benim kahvaltım böyle arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Kahvaltımı ettim. Şimdi Müge Anlı bitti. Müge Anlı'dan sonra hemen dedim yemeğimi koyayım. Bitiremedim. Tostu bitiremedim. Bazlamadan tostu. Şöyle. Yetsin mi bu kadar soğan? Çok büyüktü soğanım. Fazla gelecek. Yetsin. Tamam. Hemen bunu buraya koyayım. Yarısı da başka bir yemekte ya da salatada dolaba kaldırayım. Yemek ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle yapayım. Beni görüyorsunuz. Evet. Yeşil mercimek. Uzun zamandır yapmadık. Bir baktım yeşil mercimeğim var mı diye bile hatırlayamadım. Ee, son mercimeğim artık ne kadarsa. Bir su bardağı, belki bir su bardağından biraz fazladır. Ölçmedim. Tamamını döktüm. <clears throat> Şimdi soğan koydum böyle. Suyu pişsin. Bir beş on dakika suyunu haşlayacağım. Mercimek çok çabuk pişebiliyor ya. Bir yandan da şimdi benim mercimeğimi de görün. Ben değişik yapıyorum. Ee, yağ. Buraya biraz yağ aldım. Sıvı yağ. Bir kaşık kadar da un alacağım. Şöyle. Ve bu unu kavuracağım. Kokusu çıkana kadar çok güzel kavuracağım arkadaşlar. Nasıl güzel böyle kahverengileşecek, pembeleşecek. Bu yemeğimin meyhanesi olacak. Hemen unumu kapatayım, nemlenmesin. Şimdi bu kaynamaya başlayınca ben sarımsak katıyorum mercimeğin içine. Öyle seviyoruz.
Bu da neredeyse oluyor ama bir yandan da ben sarımsaklarımı ayıklayayım. Bolca sarımsak seviyorum. Dört diş ayıklayacağım. Doğrayacağım içine mercimekleri koyduğumda ya da meyanesini katarken. Çünkü çabuk pişiyor. Sarımsağın pişmesine ne var? Evet. İyice kaynıyor ve ben bunu kısıyorum. Kısık ateşte kaynasın. Hmm. Meyanem de tamam. Mis gibi koktu. Şu un, kavrulmuş un kokusuna hastayım. Bitiyorum. Bence bu da hazır. Kapatıyorum. Şöyle. Görünüyor mu? Bir kenarda dursun. Zamanı geldiğinde mercimeklerim piştiğinde hemen katacağım. Şimdi sarımsaklarımı bir yandan ayıklayayım. Bir yandan da e, kapının çalmasını bekliyorum. Gelecek ürünüm var. Şimdi kahve yaptığımda size bahsedeceğim. Bakalım fikriniz nedir sizlerin de. Bir şey düşündüm, bir şey yaptım ama acaba iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Bana iyi olacakmış gibi geldi de yaptım. Şimdi ben bu dört sarımsağımı böyle bırakıyorum. Aslında ne olacak? Şu an soğanın yanına doğrayabilirim. En azından işim bitsin. Ha önce ha sonra. Mercimekle birlikte koyarım diyordum ama ay tost ağır geldi mideme galiba. Midem hafiften böyle ağrıyor gibi. Bir soda mı içsem? Kahve yapacaktım ama kahve yapmayayım da bir soda içeyim isterseniz. Değil mi? Kahve yerine bir soda. Şimdi ben aspiratörü açacağım çünkü burası buhar olmaya başladı. Göz gözü görmeyecek yakında. O arada da bir beş dakika böyle kendi halinde pişsin. Mercimekleri katacağım. Mercimekleri kattıktan sonra zaten çok kısa bir sürede mercimekler hazır oluyor biliyorsunuz. Ay, bir tane daha varmış tabağın içinde. Böyle irice irice doğruyorum. Bazen rendeliyorum. Ezerek de katabilirsiniz. Şöyle. Çok az salça katayım ben şimdi buna. Aspiratörü şu an açamıyorum size ses olacak diye. Beni duyamazsınız. Zaten sesim çok kısık. Şöyle birazcık salça.
Bulgur pilavı yaparım yanına diye düşündüm. Onu akşam yapacağım artık kızımın gelme saatine yakın. Bir bulgur pilavı. Sebzeli mi yaparım, sade mi yaparım? Hani meyhane pilavı diyorlar ya. Gerçi kızımla görüşürsem telefonla gün içinde araşıyoruz. Ee, ona göre ne isterse onu yaparım. Sade isterse sade, meyhaneli isterse meyhaneli. Şimdi meyhanesini katarken tekrar ben size gösteririm arkadaşlar. Meyhanesini de katacağım. Mercimeği piştikten sonra o da sanırım yani bir beş dakikaya kaynar ya kaynamaz. Hazır olur. Yeşil mercimeğim. Bugün yemeğimiz pratik olsun. Şimdi oturayım. Bir beş dakika. Hem de bir soda içeyim. Arkadaşlar kahvaltı hazırlarken söylemiştim ya, daha sonra anlatırım dedim. Ee, dün çıktım. Şöyle bir dolandım akşam saati. Çok yürüdüm. Ee, yatsı ezanına kadar dışarılardaydım. Gezdim. Şöyle bir şey düşündüm ve birden hareket ettim. Beni açıkçası dışarı akşam saati iten olay neydi? Şöyle düşündüm. Bu halılarımı altı metrekare halılardan, eski halılardan, yani daha yıllarca kullanılabilir pek bir şeyleri yok. Ama e, koltuklarımın altına giriyorlar. Ha deyince çıkaramıyorum, kaldıramıyorum. Bu e, koltuklarım leş gibi ağır. E, birisini bekliyorum gelsin yardım etsin diye. Olmuyor. En iyisi mi dedim. E, bu daha Covid'den önce e, düşündüğüm bir şeydi ama uygulayamadım. Araya Covid girdi. Covid'de de bir ara gittim seçtim ben böyle e, geçen yaza çıkmadan önce e, halı kestireyim dedim. İnce böyle yolluk gibi, yolluk demeyeyim de halı şeklinde de var. İnce makinede yıkanabilen e, paspas gibi. Onlardan küçük şöyle kanepelerin altına girmeyecek şekilde, masanın altına girmeyecek şekilde kestireyim düşüncesindeydim. Halılarımın şimdi yıkanma zamanı geldi neredeyse. Yıkas, yıkattırsam iyi olacak. Onu düşünürken sonra aklıma geldi. Tamam dedim, toplayayım, yıkatayım ama kalkıp kendime şöyle bir seçeyim. Her yerde var. Her yerde desen desen çeşit çeşit hepsi birbirinden güzel. Şuraya böyle iki metre kestireyim halılardan. Kalktım, hemen gittim. Baktım bir tanesi gözüme ilişti. Tamam dedim, bu olsun. Ölçülerimi verdim. Üç tane kestirdim. Yani kesiliyor. Şimdi bugün onlar gelecek. Abla yarın gelir dedi. Öğleden sonra gelir dedi. Şimdi ya da işte akşama belki dükkanı kapattıklarında arabayla getirecekler. Ne zamansa ben evdeyim dedim. Buyurun gelin dedim. Getirin dedim.
Bugün açıkçası o halılarım gelecek. Artık hafta sonu mu bu halıları iyice süpürüp kaldırırım, silip onları yerleştiririm bilmiyorum. En yakın zamanda onları e, kullanacağım. Şöyle dilediğimde kaldıracağım. Çok rahat. Artık bu belimin ve omurgamın bana verdiği ağrıdan kaldıramıyorum her şeyi. Halılar ağır geliyor. Onlar hafif. Makinede yıkanabiliyor. Atarım yıkarım dedim kirlendikçe. Kimseye de minnet etmem. En azından e, gel şunun ucundan tut, gel bunun ucundan tut. Tek başıma yapmaya çalışırım işimi. Halı kaldırmak çok zor geliyordu bana. Sonuç olarak yeni kestirdiğim ince e, altı böyle plastik olan deri gibi halılardan aldım. Bugün vlogumu kapatana kadar eğer gelirse gösteririm. Olmazsa diğer vlogda artık görürsünüz. Bakalım nasıl olacak. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Az eşya, az iş. Sırtında yük oluyor insanın belli bir yaştan sonra. Halılarım da öyle olacak. Mesela bu koltuklarımı değiştirdiğim zaman bunlardan önceki koltuklarım kuş gibi hafifti. Alıyordum oradan oraya, oradan oraya geçiriyordum. Bunlar İstikbal'in eski. Yani on küsür seneden fazladır kullanılıyor bunlar. Tabii on çok eski bunlar. Ee, öyle sağlam mübarekler. Kasaları da öyle bir ağır ki. İçleri de dolu eşyayla. Şimdi artık böyle sandıklı da yapmıyorlar. Bir daha alırsam Allah nasip ederse inşallah. Kullanımı rahat, hafif olmasına bakacağım. Ya da ayaklı olsun, altını silmek, çekmek kolay olsun. Böyle yardım bekliyorum. Koltuk çekelim, kanepeyi çekelim. Zor oluyor. Size söyleyeceğim buydu. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bakalım soğanlar bir kendinden geçmiştir. Yeşil mercimeği de ilave edelim. Aspiratörümü kapatayım da sesimi rahat duyun. Çok güzel özleşmiş. Şöyle hemen kapağımızı koyalım. Mercimeğimi ilave ediyorum. beş ya da on dakikaya, bilemediniz on beş dakikaya bu hazır. Bunu alalım.
Şöyle karıştırayım. Tuzunu şeyde katacağım. Meyanesini verdiğimde. Kuru baklalarda öyle yapıyorum. Kuru baklalarda, kuru baklagillerde öyle yapıyorum. Hemen şimdi altını da açayım. Kaynamaya başlasın. Evet. Mercimekler pişince meyanesi katacağız. Mercimeklerin piştiğini sanıyorum. Oo, çok çabuk pişmiş. Çok çabuk. Karışmış bile. Hemen meyanemi katıyorum. Bu meyane çok güzel. Kavrulmuşun çok güzel lezzet katıyor. Evet. Şöyle. Şimdi tuzunu da katacağım. Bazen, bugün katmayacağım. Bazen nane katıyorum. Naneyi de çok çok beğeniyorum yeşil mercimekte. Bugün canım katmak istemiyor. Sade olsun istiyorum. Şimdi güzelce meyaneyle de bir özleşsin. Kapak nerede? Burada. Sıcak. Özleşsin, bir beş dakika kapatacağız. Yemeğimiz hazır. Yemeğimi artık kapatacağım. Kapatmadan şöyle bir size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakınız. Bakınız çok güzel. Bazen buna erişte ya da tel şehriye de atabiliyorum ama bugün atmayacağım. Böyle. Harika bir kokusu var. Sarımsak, meyane. Bir de şey, hmm, yemeği yerken bu yemeği e, bolca ben böyle, hmm, tabii ağız tadına göre ben bol seviyorum. E, üzüm sirkesi koyuyorum. Böyle bir yarım çorba kaşığı kadar falan. Hani limon yerine sirke katıyorum. Sirkeli bayılıyorum. Yanına kuru soğan, turşu, e, turşu gerçi yapmıyorum, yemiyorum rahatsızlığımdan dolayı ama çok yakışıyor. Evet, kapatayım ben. Artık yemeğim de hazır. Ha, şöyle bırakayım. Dinlensin. Akşam saati de bulgur yaparım.
Arkadaşlar halılarım geldi. Üç tane. Hemen birisini şöyle açtım. Deseni böyle. Nasıl, beğendiniz mi acaba? Gerçi yayınca daha iyi belli olacak. Yani ne olursa olsun. Şimdi bu e, halılardan. Ah, Keşkül Paşam nereden geldin? Halıları kokluyordu, arkalarına geçmişti. Ee, nereden bakarsan bak, kullanım açısından benim için çok iyi olacak. Masanın altına bir tanesini böyle yayacağım. Bir tanesini şöyle yayacağım. L şeklinde, bir tanesi de bu kanepelerin arasına. En azından parça parça kaldırmam çok kolay olacak diye düşünüyorum. Umarım kaymazlar. Bakalım nasıl olacak İnşallah. Şöyle. Ay. Bakalım deneyeceğiz. Olmadı yapamazsak halılarımız var nasıl olsa. Evet arkadaşlarım, halılarım da size yetişmişken şöyle halılarımla size bir veda edeyim. Bir başka vlogda tekrar bir arada olmak üzere. Büyük bir olasılıkla pazartesi günü olacak bu. Bir sağlık problemi, bir kaza bela olmazsa tekrar bir arada olacağız. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.